10 Ocak 2025 Cuma akşamından herkese selam ve sevgilerimle. Hayaliyle Yaşama isimli kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kısaca ne diyorduk kanalıma bundan sonra? Hi TV. <laughs> Kanal Hi güzel olmamıştı. Bir de böyle deneyim dedim. Hi TV'ye hoş geldiniz. <laughs> Hi çok kötü oluyor ama ya. Hayaliyle Yaşamın baş Hi. Hi. <laughs> <He. gülüyor> Hey TV'ye hoş geldiniz. Hayaliyle Yaşama TV'ye hoş geldiniz. <laughs> Bu TV değil değil mi? <laughs> tamam. O da olmadı. Tamam, kanalıma hoş geldiniz de. Devam ki. <laughs> Nasılsınız? iyi misiniz? Allah'a şükürler olsun ki ben her zamanki gibi iyiyim. Hem de çok iyiyim. Yalnız konuşacak bir mevzu gelmiyor aklıma. Deminden beri düşünüyorum. Acaba neden bahsedebilirim? Aklıma bir şey gelmiyor. Böyle yayla gibi kafam şu anda. Püfür püfür esiyor ne güzel içerisi. Bomboş bir arazi. <laughs> hani böyle eskiden sayım yapılan günler olurdu da insanları eve tıkarlar diye böyle. bütün gün boyunca hiç kimse evinden çıkamazdı. Çok iyi hatırlıyorum ben o zamanları. Aynı onun gibi. O günler, o gün çünkü sokakların hali gibi böyle benim kafamın içi şimdi bomboş. Yani yayla gibi ya, resmen salıncak kursalla, oh mis gibi. Baş. Neden bahsederim? Bilmiyorum. Çok bir şeyden bahsetmek de hani istemiyorum akşamları saçmalıyorum malum. <laughs> Sabah oldu. Video yattığıma atacağıma pişman oluyorum. Ama silmek de içimden gelmiyor. Doğal çok doğal görünüyor. <laughs> ve mayışık mayışık bitip konuşmayı unutmuş haller <laughs> akşamları çektiğim videolar için söylüyorum önce bir şiir okumaya niyetlendim size evet size bir şiir okumaya niyetlendim aa şey demedim ailenizin şairi çünkü şiir okumayacağım için demek ki aklıma gelmediyse ailenizin şairi geldi <laughs> ailenizin necisi gibi oldu bu bir şey doğaşlanma olmadı çünkü o. Hmm, küçük bir şiir okumak istiyordum aslında. Sonra vazgeçtim. Dedim ki insanları boş yere Youtube'dan soğutma. İlla ki birilerinin karşısına çıkıyorum. Biliyorum. <laughs> Abi bu ne ya. Bıktık dediğinizi hissediyorum. Hissediyorum. Böyle bir şeyim yok yani iddiam yok ama Böyle bir his var içimde Bıktık be bu nasıl bir şeymiş Abi Bitmedi gitti bunun şiirleri Şiirlerden tüküreyim <laughs> Romanına da Sümküreyim <laughs> Ay çok iğrençsiniz ama ya Niye sümkürüyorsunuz benim güzel romanıma <laughs> Onlar Onlar en içten duygularla yazılan Romanlar hikayeler Şiirler <laughs> Tükürmek ne demek? <laughs> ne biliyorsunuz? Belki benim arka bahçemde şey var. Kuyu var. Şiir kuyusu. Evet. Belki ben o şiir kuyusunun içinden kovayı doldurup doldurup çıkarıyorum o şiirleri. Olamaz mı? Şiir ağacı olur da şiir kuyusu olmaz mı? Bu da olur. Bizim bahçede şey gibi. <laughs> gizemli bahçeler gibi aynı ne ararsam var tövbe hiçbir şey yok ya yaprakları dökülmüş 2-3 tane yazık kıyamam çelimsiz ağacım var onun haricinde hiçbir şey yok bir de kedilerim var evet güzel tatlı kedilerim var bir tanesi şey gibi böyle ya Azrail aleyhisselam gibi bütün kedilere sataşıyor bütün kedilerin canını yakıyor bir yakalasam <laughs> Biliyorum ben ona yapacağım bir yakalasam Bak, benim de gözlerim deli deli açıldı. Aklıma o kedi gelince. Komşu abla bakıyor ona. Komşu abla da ona aşık. Abla diyorum psikopat bu kedi psikopat. Bak benim bütün kedilerimi mahvetti. Hepsine zarar veriyor. <laughs> Ama diyor sinirli değil ki. <laughs> o çok tatlı mavi gözleri var. Ediyoruz mavi gözleri varsa gelsin bütün kedilerimiz dövsün. Değil mi? <laughs> Komşu ablamı da çok seviyorum. Komşularımı da seviyorum ben. Sevgi Pıtırcı, Erçin. He, herkesi seviyorum ben. Kötü bir şey değil ki sevgi. Dolu bir kalbe sahip olmak. Konuşacağım konuyu mu buldum acaba? Devamını getiremem. Bitti bu kadar. Sevgi dolu bir kalbim var. Yayla gibi bir aklım var akşam akşam. Başka bir şey yok. Aa ben Erçin Güler Işık demeyi unuttum. İyi akşamlar. Ben Erçin Güler Işık. Hayaliyle yaşamayız. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kafa 1500 bende bu akşam. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bu videoyu paylaşır mıyım? Belki silerim. Belki paylaşırım. Onu da bilmiyorum. Bir izlemem lazım. <laughs> İnşallah sabah bana malzeme çıkacak bir şeyler yoktur yine içinde. <laughs> Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Dilerim çok iyi olun. Hep iyi olun. Hayatınız güzellikler de dolu olsun. Ee, yüzünüz hep gülsün. Yüzünüzde hep güller açsın. Laleler, sümbüller, menekşeler açsın. Bütün çiçekler güzel yüzünüzde açsın sizin. Ama canlı gönülden söylüyorum bunları. Laf olsun diye söylemiyorum. Gülmek güzel. Gülmek güzel bir şey. Hayaliyle yaşama e, müsaadeniz olursa kısa bir bölüm okumak istiyorum Bir, bir sayfa kadar O kadarcık Tahammül edersiniz herhalde Tabii Hatır için çiğ tavuk yenir derler Ben sizden çiğ tavuk yemenizi Rica etmiyorum Bu daha kötü <laughs> Azap gibi Azap gibi kadın ya yemin ediyorum Bir başladı Bitmiyor romanı bitmiyor Romanı bitse şiiri bitmiyor Şiiri bitse e, öyküleri Hikayeleri bitmeyecek bıktınız mı benden? Doğruyu söyleyin. Bak, do doğruyu söyleyin. Bıktınız mı benden? Hemen iki haftada mı? <laughs> i̇ki haftada bıkılacak insan mıyım ben? Evet. Çok bıktıysanız gözünüzü kapatarak dinleyin. İzlemek zorunda değilsiniz. <laughs> Telefonu bir yere bırakın. Sesimi dinleyin. Evet. Güzel olur böylesi. <laughs> Çok aşırı amaçsız bir video, aşırı amaçsız bir konuşma silsilesi. En iyisi ben romanımı okuyayım size. Okuyayım okuyayım. Ancak böyle toparlarım. Yoksa nereden toparlayamayacağım ben bu gidişte. Gittikçe dağıtıyorum konuyu. Evet nerede kalmıştık? Kimin ruhuydu bu konuşan? Hatırlamıyorum. Birinci bölüm. Bakmak istiyorum müsaadenizle. Ee, <laughs> Sayfalar birbirine karışıyor. Hayaliyle yaşama ateş adam. Birinci bölüm kadının ruhuymuş. Ee, kadının ruhu en son şeyde kalmıştı. Sevdiği adamı gördüğü tanıdığı e, zamanı anlatıyordu. Şimdi hatırladım. Oradan devam ediyorum okumaya. Sevgiyle dinlemenizi rica ediyorum. Sövmeden. <laughs> Romana sümkürmek ne demek ya? Romanla sümküreyim ne demek? <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Saman alevi gibi bir parlayıp bir sönen öfkemi yutup o yabancı adama baka kalmıştım. Aslında kolay. Neyse yalan olmasın zor bir kadınım bana sesini yükseltecek herhangi bir cins insanı saçlarından, sakallarından, envai çeşit kıllarından tıraşlar yollardım ama gafil avlanmıştım. Kadın caz Kimdi bu bana carlayan adam yahu? Tanımıyordum, görmemiştim, duymamıştım, bilmiyordum. Resmen üç maymun olmuştum. Kısmen orangutana dönmüştüm. eee alet edevat kullanıyordum da neyi ne ile ne için birleştiriyordum artık anlamıyordum. Gözlerimdeki hakimiyetimi kaybetmiştim. Hayrat çeşmelerden akar gibi şarıl şarıl damlıyordu tuzlu sıcağa yakın ılık gözyaşlarım. Bir yandan çalışıp dört bucaktan ağlıyordum. Kimdi bu adam yahu? Hadi ben çalışırken biraz yorgunluk biraz sıcaktan gelen gerginlikten mesai arkadaşlarıma söyleniyordum da buna neydi? Hatta bu kimdi? Patron olduğunu öğrendiğimde ona nefretim geçmeyecekti. Sanırım o geceyi sabaha kadar ağlayarak geçirmiştim. Sabaha karşı dörttü en son saatiyle göz göze geldiğimde sonrası yok. Ne onda ne de bende. İşte tanışma hikayemiz böyle çok sevgili insan dostlarım. Öğrendiniz nihayet. Mutlu musunuz? Geçmişi biraz geçmişte bırakıp ana dönmek istiyorum. Akışta kalmak zorundayım. Onun güncelinde yıllardır olmadığımın, olmadığım gibi hala yokum ben ama ateş adamın kara kirpiklerini ben yazıp anlatmak zorundayım. Muhakkak bilmelisiniz. Mutlaka o eşsiz kara ok ok kıvrak çapkın kirpiklerini okumak mecburiyetindesiniz. Hepiniz delirmiş olamam. Belki yerimde olsanız siz de baktıkça aşık kesilirdiniz. Bugün ateş Adam'la bir Bugün ateş adamla hiç göz göze gelmedik. Bana bakmadı, ona bakmadım. Belki başımı kaldırıp ondan yana dönseydim yüzümü. Yemin edebilirdim onun da bana bakmadığına. Ben e, kendime kefil olabilirim bu durumda yalnızca. Bilmem o bana bakmış mıdır acaba? Umarım bakmamıştır. Suratım çarşamba pazarı akşam olmuş. Toplanmış da. Geride et, esnafın çeri çöpü yığılı kalmış gibi allak bullak. Tı. Özür dilerim. Daha önce de bu bölümü okurken aynı şey olmuştu. E, yazı kırmızı kalemle yazdığım için yazılar parlak. O yüzden okurken takılıyorum. Affola. Devam ediyorum. E, balık satılan köşelerde, balık pulları, organları, sebze satılan orta bölümde geliyorum. Çürümüş lahana, maydanoz, pırasa yaprakları, giyim satılan baş sokaklarda poşetler, karton parçaları, sigara kutuları, sigara izmaritleri. Ha, anladınız mı şimdi nasılmış suratım? Zaten sabahtan beri fazla kibirli, burnu yere düşse eğilip kaldırmayacak hazretleri ve ona canım sıkkın. Zannedilmesin ki sevmiyorum artık onu. Sevmez olur muyum? Ben onu yalnız şimdi değil, yıllar yıllar önce de böyle deli bir tutkuyla sevmiştim sıcaklığına, samimiyetine, insanın kalbinde sarmaşık çiçekler açtıran sesine nahengi, gülüşünün masumiyetine vurulmuştum. Bir kanlı hançere dönmüştü zaman, akrep zehirli, şapşal yelkovan, mekik dokurken rakamların arasından tavşan kaç tazı tut şarkısını söyler olmuştu guguklu kuşlar. Taşlara benziyorlardı, bunlar sesleri vardı, ötüyorlardı belki ama ruhsuzdular. Sevmek yeryüzünde kabul görmüş bir eylem olduğu olalı. Benim kalbimdeki kadar hiç durmamıştı. Naif, hisli, zavallı. Bir adamın neşesi sevilebilirmiş mesela. Uçurtmalar uçurup gökyüzüne yelkenli gemiler uğurlamak gibi mas mavi sulara. Salıncaklar kurasım geliyordu yani o derece. Güldüğü zaman neşesinin ormanlarındaki yıllanmış koskoca ağaçlara. Aa bak burası çok güzel olmuş. Burada keseyim okumayı. Bir adamın neşesi sevilebilirmiş mesela. Şey sormak geldi içimden size şimdi durup dururken. Sizin oldu mu böyle sevdiğiniz? Neşesini sevdiğiniz insanlar. Neşesini salıncağ kurup neymiş? Ay çok güzel. Tekrar okumak istiyorum. Oraya. Hoşuma gitti şimdi okuyunca. Bir adamın neşesi sevilebilirmiş mesela. Uçurtmalar uçurup gökyüzüne Yelkenli gemiler uğurlamak gibi mas mavi sulara. Salıncaklar kurasım geliyordu yani o derece. Güldüğü zaman deşesinin ormanlarındaki yıllanmış koskoca ağaçlara. Oldu mu böyle sevdiğiniz insanlar? Olduysa bence onları hiç kaybetmeyin. Kırmayın, üzmeyin. İyi geçinin onlarla. Böyle insanlar bence az kaldı. Neşesinin salıncaklarına orman kurmak. <laughs> Öyle miydi neydi? Neşesinin ormanlarına salıncak kurmak isteyeceğiniz insanlar. Hep olsun hayatınızda inşallah. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. <laughs> nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız, ben nereden izliyorsanız. Hepinizi Hatay İskender'den sonsuz selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle. Hit TV'de görüşmek dileğiyle Hit TV